Bir polis memuru ihbar sonucunda Rock Island'da yaşayan Sushi Staples adında bir kadının evine uğradı ve ona komşularınız bir oğlunuzun olduğunu ve artık onu evinizin etrafında göremediklerini söylediler. Oğlunuz var mı diye sordu. Sadece dört tane kızı olduğunu söyleyen Sushi polislerin şüphelenmesine sebep oldu. Zion Staples adında bir çocuk gerçekten var mıydı, yok muydu? iki bin yirmi üç yılının Temmuz ayında bir kadın komşusunun çocuğuyla alakalı endişe duyduğu için çocuk aile hizmetlerini aradı. Aslında daha önceden birkaç kere daha ihbarda bulunmuştu. Yani bu ilk değildi. Defalarca yapılan ihbarlardan sonra durumun ciddiyetinin farkına vardılar. Bu kadın Sushi Staples'ın hem yakın arkadaşı hem de komşusuydu. Sushi Staples ise Rock Island'da yalnız yaşayan bir anneydi. üç dört senedir çocuklarıyla birlikte bu bölgede yaşıyordu. Birkaç kilometre uzaklıkta bulunan bir hastanede hasta bakıcı olarak çalışıyordu. Aynı zamanda eğitim hayatına biraz geç başlamıştı ve Iowa'da bir üniversitede okuyordu. Kocasından boşanmış ve çok kötü bir ayrılık geçirmişti. İddiaya göre kocasının yeni sevgilisi Sushi'den nefret ediyordu. Sushi'nin sekiz tane çocuğu vardı ve bu kadar fazla çocuğa sahip olduğundan gerçekten onu çok zorluyordu. O yüzden en büyük iki çocuğu Illinois'daki bir bakım evine verildi. İddiaya göre kocasından da bu sebepten nefret ediyordu. Bunun dışında herhangi bir sorun gözükmüyordu. Standart dört çocuğu olan bekar bir anneydi. Komşular onun kızlarını arka bahçede oynarken sık sık görürlerdi. Tek başına yaşayan bir anne olduğundan her bir çocuğu için devletten para alıyordu. Bir şekilde çocuklarla birlikte geçimini sağlamaya çalışıyordu. Komşuların dediklerine göre Sushi sık sık kiliseye gitmekten söz eder ama hiçbir zaman gitmezdi. Çocukların okula gitmediğini de fark ettiler. Sushi onların evde eğitim almaları gerektiğine inanıyordu. Kendisi üniversiteye giderken çocuklarını okula göndermemesi gerçekten soru işareti. Komşular bir süre sonra evdeki beşinci çocuğu görmemeye başladılar ve bundan endişe duydular. Zion Staples garip bir şekilde uzun süredir ortalarda yoktu ve Sushi yolda yürürken ya da kasabada dolanırken insanlara Zion'un artık Noel'lerde gelmeyeceğini söyledi. Komşular Sushi'nin bu cümlesinden sonra bir şeylerin ters gittiğini düşünmeye başladılar. Bir anne durduk yere neden böyle bir şey söylesin ki? Bu da bir komşunun Sushi'yi çocuk aile hizmetlerine ve polise ihbar etmesine yol açtı. yirmi beş Temmuz iki bin yirmi üçte çocuk aile hizmetlerinin kontrol amaçlı ihbarından sonra polisler Sushi Staples'ın evine uğradı. Görüntülerin çoğu internette bulunduğundan kısa kısa sizlerle paylaşmak istedim. Sushi kapıyı polise açtığında durumdan rahatsız oldu. Saldırgan ve biraz agresifti.
Hi.
Are you Miss Staples?
Yes, how can I help you?
So we got kind of a weird phone call. Um, do you know Latricia?
Mm-hmm. No, I don't know anybody out here.
No. Um, some lady called D C F S and
What?
Başka bir komşu Sushi'nin oğlu Zion'un kendisini kazara vurduğunu ve artık ortalıkta görünmediğini söyledi. Polis ona bunu sorduğunda direkt reddetti ve bahsedilen kadını tanımadığını söyledi. Ayrıca garip bir şekilde bir anda eski kocasından ve onun yeni sevgilisinden bahsetmeye başladı.
kind of made some claims that you had a child that accidentally shot themselves.
Absolutely not.
No, I, it it sounds crazy to me too.
My,
That's what. Um,
I am so sorry about this. My ex-husband, his new girlfriend, this broad is off the chain. I have went down to Rock Island and filed a police report on her.
okay.
I have went and put a restraining order on her.
What's her name?
Uh, her name is Tony. This girl is never ending. She has so many different Facebook pages she stalks me from. She has made up different names, called me from different numbers. I have changed my number, tried to do everything I can.
Right.
Unfortunately, I can never seem to get them served because they're always bouncing around in the Chicago area.
Oh, okay. They're not even down here then.
They're not even out here.
Biliyorsunuz Amerika'da arama emri olmadan bir mülkü kontrol edemiyorsunuz ve insanların bu konuda ciddi hakları bulunuyor. Sushi bunu kullanarak hayır evimi kontrol edemezsiniz, önce arama emri almanız lazım dedi. Ve polisin sorduğu bir soruya verdiği cevap epey ilginçti.
Okay.
And it's been a constant, no, you've never come to my house for anything.
Have we been here before?
I've been here for seven years and never had a problem in Rock Island.
Yeah, I I didn't know who you were, so.
I work, I work at Genesis Hospital. I'm a patient care tech. I'm a student at Eastern Iowa Community College.
Okay.
I have a business in Davenport. This girl has made threats towards me on Facebook, posting her gun up, saying that she's gonna come to my attic. It's just never ending.
Right. Um, so they, they made some allegation that you had a son and he shot himself and he's in your basement.
Sir, come on now. You think, look, look where I live.
Yeah, just, just, I no, I get it. Just so I can check the box off, can I look in your basement real quick and I'll get out of here?
No, you need a search warrant to do that. I'm sorry, I'm not about to have my rights violated because someone makes Uranus allegations like this.
Okay. No, I, uh, like, I know. Like I said, it sounded crazy to me too. I'm just up here seeing if, you know, we have to investigate it. No, no matter how crazy it sounds.
If you want to do that, I would suggest you go through the proper protocols. I'm not about to let some crazy woman who has now has my husband make Uranus accusations like this and have my rights violated as a citizen.
Mm. No, I get it. That's what I'm just, I'm just, that, that's what I'm just asking.
That is not okay. I have four girls in here, four children.
I'm not, I'm not trying to blame anything on you. I'm not saying this is true. I'm just, I was just asking. Okay, that's all.
This is nuts.
That's all it is.
Sadece dört kızı olduğunu söyledi ve sanki Zion adında bir oğlu yokmuş gibi davrandı. Polisi sürekli oyalamaya çalışıyor ve alakasız bir şekilde kocasından bahsetmeye devam ediyordu. Sakladığı bir şey yoksa eğer bu kadar savunmacı davranması ve polise araması için izin vermemesi şüphelenmesine sebep oldu. Bu yüzden geri dönüp durumu araştırmaya başladılar. Çocuk hizmetlerine ulaştıktan sonra Zion Staples adında bir çocuğun gerçekten kayıtlı olduğunu gördüler. Sushi dört çocuğu için devletten para alıyordu. Bunlara Zion da dahildi. Eğer gerçekten böyle bir çocuk yoksa bu sefer durum dolandırıcılığa girerdi. Bunu fark eden polisler bu sefer arama emri çıkarttıktan sonra Sushi'nin evini tekrar ziyaret ettiler. Panik oldu, korkmaya başladı ve polislere arama emri olup olmadığını sordu.
Hello.
Yes.
Sushi? Can you come out?
What's going on?
Well, just step on out. I'll, I'll explain everything.
Wait a minute, my kids in here.
Okay, I understand that, but we have a search warrant for the house.
Then, then we're asking you for your cooperation to be up front with us.
Okay, hold on.
So step on out. No, no.
No, step out.
What part of the house do you all have a search warrant for?
The whole house. The whole entire house.
The whole house.
So you need to step out. Step out.
Okay, let me, I'm, I'm gonna open the door.
What, well, then open the door.
Okay. Well, we'll all walk in casually. We're not gonna tear up your house or anything, so.
Okay, just calm, just calm down. My kids are in here,
Sure, honey.
Okay.
please.
How many?
Four.
And where at in the house?
They're upstairs. I just made them go upstairs. I don't want to scare my kids. Can we just, can we just calm down?
Yep, these officers are gonna walk in there with you then. I got a copy of the warrant right here for you, honey.
Can I see the warrant, please? And I can call my lawyer.
Once we get everything secured here.
Can I see the warrant before we walk any further?
Calm down.
Okay. Just,
We're gonna, we're
I'm calm.
we have a valid search warrant,
we, yes.
I understand, but you haven't let me see it yet, and you're walking through my
so.
But we're in control
house.
It's right here.
here.
İki polis memuru onu sorgularken diğer ikisi de evin bodrumunu kontrol etmeye başladı. Polisler bir kez daha Zion adında bir oğlu olup olmadığını sordular. Yine aynı cevabı verdi.
You have a son, and that he's deceased, and he's here in this house. Okay, so that's, that's where we're at right now. Do you have a son named Zion?
No, I don't.
Yakın zamanda bir kadının kendisinin kimliğini ve vergi numarasını kullanarak sahte işler yaptığını anlattı. Bu sebeple F B I ile ve I R S ile sık sık görüştüğünü söyledi. Polisler bu sefer ona Chicago'daki aile hizmetleriyle bir etkileşimi olup olmadığını sordular. O da evet, yanlış bir bildirimden dolayı onlarla iletişime geçtim dedi. Polisler bu aile hizmetleriyle ilk iletişimin iki bin yirmi bir senesinde olduğunu ve burada Zion Staples adında bir çocuğun kayıtlı olduğunu söylediler. Ardından ona tekrar Zion'un gerçekten var olup olmadığını sordular.
You've never had a son named Zion.
No.
Are you claiming benefits for a kid named Zion?
No, I haven't gotten any benefits for anyone.
Polisler bodrumu incelediklerinde herhangi bir şey bulamadılar. Bu sefer evin dışında yer alan bir depoyu kontrol etmeye karar verdiler. İçerisi temiz ve boş gibi görünüyordu. Karman çorman değildi. Birkaç raf bulunuyordu ve üstünde bazı eşyalar duruyordu. Bir de köşede metal bir çöp kovası bulunuyordu. Hemen adli tıp ekibini çağırdılar ve gelmesini beklediler. Çöp kutusunun içini kontrol edeceklerdi. Etrafa kötü ve keskin kokular yayılmaya başlamıştı bile. Sushi ısrarla böyle bir çocuğu olmadığını iddia etse de on yaşındaki Zion Staples'ın cansız bedeni çöp kutusunun içinde duruyordu. Kovadaki cansız bedenin Zion olduğu kesinleştikten sonra Sushi bir dizi suçlamayla karşılaşacaktı. Ama polisler bunu cinayet olarak değerlendirmediler. Ön otopsi raporunda doğal ölüm olmadığı anlaşıldı. Kafasına isabet eden bir kurşun sebebiyle hayatını kaybetmişti ve bu yüzden rapora şüpheli olarak işaretlediler. Çocuğunun ölümünü gizlemekten, bildirmemekten, adaletin gidişatını engellemekten suçlanacaktı. Çocuğunun nasıl hayatını kaybettiğini, onu neden sakladığını, yas tutup tutmadığını veya ısrarla böyle bir çocuğu olmadığını söylemesi konusunda açıklaması gereken çok şey vardı. Polisin bunu cinayet olarak değerlendirmemesi sebebiyle savcılık ihmalden, çocuğu tehlikeye atmaktan ve ölümünü gizlemekten suçladı. Zion'un büyük ihtimalle bir silahla kendini kazara vurduğu söylendi. Zion'un evde silahı bulduğuna ve kafasına dayayıp kazara tetiği çektiğine inanılıyordu. Ve savcılığın sadece ihmalden Sushi'yi suçlaması garip bir durumdu. Çünkü Sushi bunu bildirmek ya da bir ambulans çağırmak yerine diğer çocuklarından Zion'un bedenini saklaması için yardım istedi. İki kız Zion'un cansız bedenini plastik bir kutuya koyduktan sonra ailenin sürekli kahvaltı ve akşam yemeği yedikleri yerin altına yerleştirdiler. Sushi çocuklarla birlikte halıları değiştirdi. Çünkü halının her yeri kanla kaplı ve Zion'un kalıntılarıyla doluydu. Evin her tarafına giysi ve kurutma kağıdı astılar. Bunun da kokuyu bastırmak için olduğu söyleniyordu. Ve o saatten itibaren Sushi komşular şüphelenmesin diye çok az dışarı çıkıyordu. Maddi sıkıntıları olduğundan Zion hayatını kaybetmesine rağmen onun paralarını almaya devam etti. Kokular gitgide kötüleştiği için bu sefer Zion'un bedenini evin bodrumundan alıp dışarıda bulunan depoya yerleştirdi. Metal bir çöp kovasının içine yerleştirdikten sonra deponun en köşesine koydu. Dedektifler içeride birden fazla oda parfüm buldular. Zion'un bedeni çöp kutusunun içinde üstü örtülü bir şekilde bulundu. Üstünde bir Spider-Man pantolonu bulunuyordu.
Sushi Staples on yaşındaki oğlu Zion Staples'ı yedi ay boyunca evinde sakladı. Savcılık bunun kazara olduğunu söyledi. Kendisi ya da bir başkası yapsa dahi bunun asla bilinemeyeceğini belirtti. Bu da cinayet olasılığını düşündürüyordu. Çocuk aile hizmeti on sene boyunca Staples ailesinden birden fazla ihbar aldı ve bunu araştırmaya koyuldu. Duruşmada bunun güvenilir olmayacağını söylediler. Bu yüzden yargıç tekrar bir duruşma ve jüri talep etti. Ama Sushi çocuğun tehlikeye atma suçunu kabul etti. Bu da diğer suçların düşmesi demekti. Daha fazla çabalamalıydım, doğru karar vermeliydim. Ne oldu anlamadım. Ben suçlu değilim, canavar değilim. Sadece birçok kez düşüp ayağa kalkmaya çalışan bir anneyim diyerek ağlamaya başladı. Oğlunun ölümünü gizlemesine ve parasını almaya devam etmesine rağmen sadece iki sene hapis cezasına çarptırıldı. Hali hazırda iki yüz dört gün hapishanede kaldığından cezası sadece bir sene beş aydı. Kaygı bozukluğu yaşadığı gerekçesiyle yargıç onun bir ruh sağlığı hastanesine yatırılmasını önerdi. Bunun üzerine altı ay zorunlu denetimli serbestlik aldı. Ama Sushi bu cezadan hiç memnun değildi. Bu yüzden mahkemeye bir mektup yazdı. Cezamın yeniden değerlendirilmesini istiyorum. Çünkü ilk kez suç işledim ve hapse girmedim. Kolluk kuvvetleriyle son suçlamam yirmi yıl önceydi. Kabahatliydim. Akıl sağlığı mahkemesi ve şartlı tahliye ile hapishaneye gönderilmek veya bir akıl sağlığı tesisine bağlanmam gerektiğini düşünmüyorum. Çünkü oğlumun ölümünden önce akıl sağlığı hizmetlerini aradım vesaire vesaire gibi bir mektup yazdı. Bunları diyene kadar neredeydin acaba? Hepi topu zaten bir buçuk sene daha yatacaksın. Bir de memnun kalmamış. Bir kere cinayet olup olmadığı zaten meçhul. Kaza olarak değerlendirilmiş. Belki de cinayetti. Bir çocuğun kazara silahı aldıktan sonra kendini yanlışlıkla ateş etmesini garip bulan bir tek ben değilimdir herhalde. Ne kadar on yaşında bir çocuk olsa da büyük ihtimalle silahı aldıktan sonra ya yere ya da karşıya ateş edersin. Mesela şimdi düşününce aklıma geldi. Belki de kardeşlerinden biri yanlışlıkla Zion'u kafasından vurmuştur. Sushi'nin saklama sebebi belki de buydu. Belki de ben yanılıyorumdur ama gerçekten bu davanın üzerine o kadar gidilmediğini düşünüyorum. En azından gerçekten cinayet olarak nitelendirilseydi de Sushi'yi biraz daha sorgulasalardı. Çünkü onu konuştururlarken yalan söylediği o kadar açık ki. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz içerikler ilginizi çekiyorsa ve bana destek olmak isterseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki vakada görüşmek üzere.